Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. Böyle karısını, sevgilisini işte ya da yavrusunu öldüren adamı ben kusura bakmayın da çok şey bakıyorum. Diyorum ki bir tane sallandırın Taksim Meydanı'nda.
Seni alkışlıyorum ya.
Vallahi billahi.
Seni alkışlıyorum.
Bu böyle olmayacak diyorum. Bunu böyle yok takım elbiseyi giydi geldi affedelim.
Olmayacak. Seni alkışlıyorum.
Kadını öldürmüş orada hunharca Taksim Meydanı'nda.
Seni alkışlıyorum. Asacan onu orada.
Yemin ediyorum sallandırırım. İbret Talip onu bir de orada eski Osmanlı gibi hırsızlık yaptı.
Bravo.
Sallandırıyorlarmış ya.
Aynen öyle.
Sallandıracaksın. Onu orada biraz da tutacaksın ki gelen giden görsün, böyle oluşsun.
Aynen. İz görecek.
Vallahi buraya doğru gidiyor.
Alkış.
Yapsınlar. Ben hep dedim idam geri gelsin.
Yap, ben katılıyorum.
İdam. Bunlar özellikle bunlar. Bu karısını, çoluğunu, çocuğunu öldüren bunları anneannesini öldüren var, babaannesini öldüren var, dedesini öldüren var.
Tecavüzcü, tacizci. Var, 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 var. Var.
İyice çığırından çıktı.
Çıktı.
Sallandırın. Bunları hapishaneye atma.
Kesinlikle.
Git oradakine de zarar veriyor çünkü ya.
Tabii tabii.
Oradaki bir şekilde ne bileyim borçtan girmiş ya da bir şeyden girmiş, bir yanlış anlaşılma olmuş. Orada herkes katil, herkes bilmem ne, herkes bir şey değil ki. Ne bileyim bir taksite atlamış.
Değil.
E, atı, he, iki aylı atıldı, o oraya gidip onu da bozuyor.
İki aydır atıldı oraya diyelim adam. Aynen. Doğru. Bozuyor.
Onun için bunları Taksim Meydanı'nda ibret alem için sallandırmazsam ne olayım ya. Bir de orada tutarım o meydanda. Taksim Meydanı hazır böyle e, şeylere de kapalı ya.
Tabii.
<laughs> Böyle bir çevrelerim orayı.
<laughs>
Orada öyle sallandırırım onu.
Seda, alkışlıyorum seni kesinlikle. Bence bu ülkenin duygusu senin söylediğin.
Vallahi billahi hiç kimse kusura bakmasın.
Kesinlikle öyle. Ne kusuru?
İster bana cani deyin, ister ne derseniz deyin.